Oğlum sen ne işin var lan? İşi dolusu olmuş. Daha neler söyleyeceğiz? Belediye çağırdı gelmedi. Daha ne diyeceğiz onlara?
Oğlumuza, oğlumuza su bastı. Abi okul var mı?
Abi nasıl yok?
Sonra Photoshop yaptı seni ya.
Ay çok şükür.
Ne yapalım? Sen nereden geliyorsun?
Evet,
Oğlum
Selam aleyküm.
Var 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 var.
Sel bastı okulu. Önce hafif bir yağmur geldi, sonra okula büyük bir şiddetle yağmur yağdı, sonra okul su altında kaldı.
E, sandalyeler soktular, biz üstlerinden geçtik.
Bugün okul tatil mi?
Evet.
Onun bilmediği var mı bilmediği?
O kesin biliyordur kesin.
Okulun halini görüyorsunuz. Su altında kaldı. Boruların yetersiz olmasından kaynaklanıyor. Bir de merkezi bir geniş yani boru olmadığından kaynaklanıyor. Yani görüyorsunuz okulun hali. Her zamanki halimiz böyledir yani. Buna bir çare bulmalarını istiyoruz yani. Bu böyle olmaz yani. Şu gördüğümüz köprüyle, şu köprüyü görüyor muyuz? Bu köprüyle yani şey yaptık. Dışarı çıktılar. Yoksa herkes su altında kalır. Bir de çocukların ufak olmasına rağmen yani gerçekten bir tehlike saçıyor yani. Şu anda bir tehlikedir burası yani. Yüzebiliyoruz yani şu anda burada. Buranın haline bir bakın. Bir sorun var. Hep şey yapıyoruz, girişimlerde bulunuyoruz. Bir türlü çaresini yani gelip yani şey demiyorlar yani çözemiyorlar yani. Buna bir e, çare ya da bir şey yapmaları lazım yani. Çekiyorlar.
Çok yağmur yağdı ve okulumuz su içinde kaldı. Ee, kanalizasyonlarımız taştı. Onun için ok okulu tatil etmek zorunda kaldılar.
Bugün okul yok mu?
Yok.
Peki korktunuz mu?
Evet, çok korktuk.
Ne oldu? Neler yaşandı sınıfta arkadaşlarınız arasında?
Bağırışmalar oldu.
Ne için?
Ne için? Herkes korkuyor nasıl eve gideceğim diye.
Nasıl dışarı çıkardılar sizi?
Arka kapıdan arka kapı dolu suydu, ayaklarımız su doldu. Onun için.
Gün biz zil çaldı. Öğretmenler dedi çıkmayın. Daha sonra çıktık, baktık dışarısı her yer suyla dolmuştu.